Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Barca. Bugün sizlerle beraber iki tane şey fes festivali var ya hani, nereden bakıyorduk ona? İşte de, o yeni çıkacak oyunların demoları falan filan. Oradan arkadaşlar en güzel gözüme gelen iki tane oyunu kestirdim aldım. Bugün onlara deneyeceğiz. İlk oyunumuzun ismi Cheap Car Repair Demo. Ucuz araba tamiri. İkincisi ise şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi korku, korku oyunu falan falan böyle bomboş oyunlar. Koridorda biraz da benzettim. O yüzden indireyim dedim. Hemen biz Cheap Car Repair'den başlayalım. Hepsi iki bin yirmi beşte çıkıyor. Çok rahatım o yüzden. Hepsini alacağım. Neyse hadi. Başla. Benim canımı sıkma. Hadi kardeşim. Dur bir dakika. Şunu hemen Cheap Car alalım. Oo. Sesi biraz fazla sanki. Karşımda şu an tavuklar ve araba, bir tane araba duruyor arkadaşlar. Bakacağız. Güzel bir oyunmuş. Şu an gelmiş olması lazım oyunun. Fullledim. Tamam arkadaşlar. Benim başlangıcı böyle düz direkt play diyoruz. Başlıyoruz. Yıl bin dokuz yüz doksan beş, middle of Yarış mı yapacağız? Ben geçerim bu arada. Ee, arabayı mı bulmuş? Ses hala çok fazla. Atlıyorum. Çünkü çok sesliydi. Ve çok kasıyor şu an. Bir dakika. Niye bu kadar kasıyorsun ha? Bilgimi alıyorum seni. Bir de şunun sesini de kapatıyorum. Audio. Oh be. Rahatladım. Ha tamam. Rahatladık arkadaşlar. Şimdi hemen bizi bir yer çağırıyor. Oraya gidelim. Sebastian Soren, Sebastian falan. Hı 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 hı. Bir şeyler alacak, alacağımızı söyledi. Şimdi nereye gidiyoruz? Araba mı alacağız? Bir yere git dedi bana. Arabaya mı bineceğiz? Ne yapacağız abi? Sen bana bir şey demiyorsun ki. Ha şu böyle külüstürleşmiş yerlerini al diyor bana. Yani ben ustayım abi bu işlerde.
Beni var ya sanayiye verseniz beş dakikada her yeri düzenlerim böyle. Bütün arabalar der ki o kralsın sen, ben seni kendi işletmeme almak istiyorum der. Usta bana zam yapar yetmiş milyar T L. O kadar bir değerim var. Baksana abi bak incelikle yapıyorum. En ince. Buraya da alıyorum ki bu araba bozuk bu arada. Neden böyle bir şey yaptırdın orası delik değilse yani çok saçma. Neyse. Bak, bak usta incelik. Hiç böyle boyası bozulmamış yerleri şey yapmıyorum. Bak boyadan mı şey yapmışım burayı. Hop kapattım. Bak buraların full çürümüş. Kapat buraları. Şuraları da al. Tamam. Bak şuraları yarım bırakmışız. Alalım oraları da. Şuraları şöyle. C T R L ile zoom yapıyorum. C T R L ile zoom yapıyormuşuz. Radyoyu çalıştır. Tamam. İyi de ben daha bunu şey yapmadım ki. Bir şunu yapayım öyle yapacağım ben. Sen dur. Hızlı işlem hızlı. Ben biraz da boşaldık. Hızlıca yapacağım şimdi. Daha böyle isteksiz çalışan bir çalışanmış gibi yapacağım şu an. Baksana abi incelik diye ben buna derim aga. Ben usta olsam kesin beni işe alırdım. Kesin ama böyle. Ver şimdi sen şunu bana. Bak ustam mükemmel boyuyorum. Kocaeli'ndeki sanayi ustaları. Beni görün alın. Oo, yedir yedir bak. Böyle yedireceksin ki boyası iyice olsun. Adam desin ki kardeşim burayı niye boyamadın? E, diyemeyecek adam. Kusur bulamayacak. Kimse de bana suç atamayacak şimdi. Bu oyunda usta olmam, gerçek hayatta usta olmadığım gerçeğini ifşa etmez. Bu oyunda da ustayız zaten. Bakın görüyorsunuz ince işçilik abi. Keşke eğilme olsa şu oyunda. Eğilmeyi bir türlü çözemedim hala. Boyamaya devam et. Arkadaşlar wishlist bölümünde ya da deck bölümünde genellikle şeyler yoktu böyle, nasıl desem, gerçekten böyle kaliteli diyebileceğim oyunlar böyle gerçekten. Bir bunu güzel buldum. O yüzden bunu aldım.
Öyle yani. Paint Polisher. Şimdi boyayı kurutacağız herhalde. Ben boyayı, boyayı kurutayım arkadaşlar. Geri açarım. Evet arkadaşlar, arabamız tamam. Bayağı bir kuruttuk arabayı. Her şeyimiz tamamlandı. Elektrik gitti, Allah kahretsin. Bu arada arkadaşlar her oyunu beş dakika oynayacağım. beş dakikayı geçmiş aslında. Şuna bakıp kapatırım. Ya da on dakika mı oynasam bilmiyorum. Ben çok kararsızım. Neyse bunu bu görevi tamamlayalım. İkinci araba gelsin kapatırım. What? What was? Bunu da mı kıracağım? Çekilin lan. Kırdım hepsini. Komşunun bahçesine izinsiz girdim. Bana beni polis şikayet etti. Niye adamın elektriğini kapatıyorum lan? Kaçacak mı? E, yeşil olan. Yeşil, kırmızı, mavi. Yeşil, kırmızı, sarı, mavi. Komşunun elektriğini kestim arkadaşlar. Gerçekten çok temiz bir komşumdur ben. Dönüyorum ve kapatıyorum. Dönüyorum ve kapattım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuzdayız. Az önceki oyun güzeldi. Sadece günde ucuz geçiyor. Çok pahalı isimlere sahip olmamız gerekiyor. Yeni oyunumuz Country Bus Power Protocol. Adam dediğin normal oynar diyeceğim ama şu an hiç bilmiyorum nasıl oynanacağını. O yüzden bir şey yapmayacağım. Kimden oynayacağımı hepiniz çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bana hiç bilmiyormuş gibi. Bana hiç bilmiyormuş gibi. Bana yok dersen seni döverim abi. Ya böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar vallahi kendi işimi yapmadım. Bana zorla bu oyunu oynatıyorlar. Ben ekonomiken öne geçmek istiyorum. Askerlik artık hiçbir işe yaramıyor. Mavi. Ben rengi mavi bir aga. Bu oyunu biraz uzun oynamaya, oynayabilirim. Ya nasıl Türkiye alamıyorum? Ne anlamı var o zaman bu oyunun ya?
Allah Allah. Benim sana deli edecek ya. Evet başla hadi bakalım. Başladık. Anında anında para kazanmaya başladık bu arada. Oğlum başardı anne. Hepsine hayırlı. Bütün paramı harcattın bana. Var mı lan? Para kazanan. Bu ne ya? Çizgi film mi izliyoruz oğlum? Tamam kardeşim. Tamam. Ya sal sal. Tamam kardeş. Tamam. Kapat artık. Dur. Explore. Evet. Oo çok sıkıcı. Visit. Aa gerçekten mi? Colonize. Ha, Allah Allah. Nereden bildin? Adamların seksen altı askeri var. Oha yavaş. Yavaş. Bu kadar hızlı bir ele geçirme var mı ya? Ama oyunun akıcılığını sevdim. Harbiden akıcı bir oynanış var yani. Bak mesela o haritaya alışı falan böyle. Gerçekten akıcı. O sırada ele geçirdik arkadaşlar. Evet, artık Meksika'ya da sahibiz. Yupi. Artık salacak mı yoksa kapatacağım direkt oyunu. Aynen. Bir kere daha bana bir şey yaptırırsan. Bak bur burayı kapatacağım. Bir şey yaptırırsan kapatırım. Bir şey yaptırırsan kapatırım. Yaptırırsan kapatırım. Bak kapatıyorum, bir şey yaptırma bana. Hadi tamam buna da göz yumuyorum. Bir yeri fethedeceğiz bu arada. Hadi görelim biraz daha hızlı. Eğer bana sinir bozucu bir daha bir şey dersen iyi şeyler olmayacak sana karşı. Ya direkt colonize edeceğiz işte biliyoruz. Tamam kardeşim biliyorum ne yapacağımı tamam. Ee, sıkıldım valla. Valla sıkıldım. Tamam kardeşim. Okidoki. Ya tamam. Valla yeter. Tamam lan. Sal artık. Ben sonunda. Nasıl bir tutorial'ın var oğlum senin? Colonize bir dakika. Adamdan daha çok askerim var. Aç savaş. Savaş başladı an bombalamaya başlıyoruz zaten ve yok ettik adamları. Diyecekken ölüyoruz. Ö- ölüşe geçtik arkadaşlar. Tabi ama kimse United States of America'dan kaçamaz. Yok ettik. Kazandık. Yuppie. Kaç dakika oldu? O on iki dakika olmuş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oyunlardı. Hepsine çok teşekkür ederim. Hadi bay bay ya. Ama lütfen ikinci oyun yapıp bu oyunu çıkartmayın. Çok fazla tutorial, tutorial azaltın biraz.